Merhaba arkadaşlar, videodan önce şunları söyleyeceğim. Yine kadroları teker teker ayarladım. Transfer falan uğraştım. Emeğimin karşılığı bir abone ve bir beğeniyi çok görmeyin. İyi seyirler. Aylardır, haftalardır ve günlerdir beklediğimiz derbi sonunda geldi arkadaşlar.
And hello to you from the home of football here in London, Wembley Stadium.
Fenerbahçe kendi evinde Galatasaray'ı misafir ediyor.
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Umarım zevkli bir maç olur, hak edenin kazanacağı. Galatasaray'ın forması yok, lisansı yok.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Nedenini anlamadım. Fenerbahçe'nin bu kadar zenci taraftarı var mıydı onu da hatırlamıyorum.
It's Fenerbahçe facing Galatasaray.
Neyse arkadaşlar, umarım zevkli bir maç olur.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Futbolcuları görüyorsunuz. Fenerbahçe başlayacak ve Dzeko'nun vuruşuyla Fenerbahçe başladı. Fred, szymanski, Fred, Crespo.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Crespo gidiyor. Oynadı Osayi Samuel'e, Osayi, Serdar, Osayi, Crespo'ya bir pas düşüncesi geçmiyor. Ndombele, Zaha, Icardi, Kerem, Icardi, Serdar Aziz ayak koydu.
Icardi. No, high quality defending.
Osayi Samuel, Osayi. Oynadık Szymanski, Szymanski'den Dzeko'ya mükemmel bir pas.
Fred.
Fred, Fred ileri, Szymanski, Szymanski mükemmel tuttu.
Chance to do damage.
Szymanski offside.
And the referee blows for a foul.
Offside dedi hakem. Galatasaray kullanıyor. Abdülkerim, Kazımcan, Kerem, Kazımcan. Fred kesti.
Read it superbly to take back possession.
Crespo, Osayi. Osayi verdi İrfan Can'a. İrfan Can'a Crespo'ya. Crespo, Dzeko, Crespo'ya tekrar.
Dzeko.
Osayi, İrfan Can, Crespo, Dzeko, Fred, Dzeko, szymanski, Fred.
Irfan Can Kahveci. Fred. Well, showing excellent judgment to intercept.
Sacha Boey araya giren oyuncu. Kerem, Icardi, Icardi'den Torreira. Torreira ile geliyor Galatasaray.
Plenty of support here.
Torreira. Karşısında Fred. Fred'e bir çalım Torreira'dan. Şimdi Icardi'ye oyna.
Aktürkoğlu.
Kerem'e. Icardi, Livakovic'te kalıyor top.
It's always likely to be the goalkeeper's ball.
Livakovic ileriye doğru oynadı. Faul mü? Hakem devam dedi. Sanchez'den Ndombele. Ndombele gidiyor. Ndombele. Fred'i de geçti.
Well, they've given him too much space.
Ndombele verdi pasını Icardi'ye. Bir faul var orada.
That's very good refereeing to let the play flow.
Hakem devam dedi. Torreira, Ndombele, Ziyech, Fred.
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
Ndombele girdi araya. Boya, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Livakovic'ten mükemmel bir kurtarış.
Long-range effort. Good stop from the keeper.
Evet, Djiku'ya sarı kart şimdi gösterdi yukarıdaki pozisyondan
And he'll go back and hand out a yellow card here.
Yeah, he was always going to go back for that challenge.
dolayı.
It was a poor one, you have to say.
Ziyech topun başında. Ziyech oynadı Zaha'ya.
Well, they fancy a short one.
Wilfred Zaha ceza sahasına doğru indi. Zaha verdi Kerem'e. Kerem.
He's trying to create something.
Kerem Aktürkoğlu döndü Ziyech'e. Ziyech.
And blocked for now.
Serdar Aziz. Serdar Aziz Sanchez. Kerem Aktürkoğlu.
Who can he pick out?
Kazımcan. Kerem. Kerem. Kazımcan. Bir pas düşüncesi Osayi kesti.
But dealt with efficiently.
Osayi'den mükemmel bir dribbling şimdi Osayi Samuel verdi İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan oynadı ortaya Fred'e.
Fred.
Fred gidiyor. Fred. Aşağıda Dzeko boştu. Fred. Fred kendi gitti.
Making a bit of headway.
Dzeko.
Well, defending always has to be a team effort.
Dzeko'dan bir pas düşüncesi Sacha Boey araya giriyor.
Good piece of covering.
Şimdi Kazımcan. Sacha Boey.
Davinson Sanchez.
Ndombele. Sanchez. Kazımcan.
Well,
Kazım verdi Ndombele. Ndombele'den Zaha. Zaha'dan Ndombele'ye tekrar Ndombele oynadı. Icardi, Icardi'den Ndombele, oradan Zaha.
But when you're enjoying that amount of possession, you need to make it count.
Şimdi İrfan Can. İrfan Can'dan Fred. Fred'den Tadic. Tadic'ten Ferdi.
Fred.
Djiku, Fred, Crespo. Crespo geliyor. Crespo çekti.
Now Dzeko.
Verdi Dzeko. Dzeko geliyor. Edin Dzeko oynadı. Szymanski, Szymanski, Crespo.
And you can sense the threat is there.
Davinson Sanchez kesti topu.
Aware of the threat, solving the problem.
Sahi mükemmel kontrol ama kötü pas. Şimdi Torreira, Ziyech, Kerem, Ndombele.
Ndombele. Here's Icardi.
Ndombele oynadı Icardi'ye. Icardi, Ziyech'in koşusu var. Ziyech koşuyor. Ziyech aldı topu.
Ziyech.
Hakim Ziyech oynadı. Kerem.
On to Torreira.
Kerem'den Torreira. Torreira'dan Icardi.
Icardi.
Icardi verdi Torreira'ya.
And return to Torreira.
Torreira, Icardi. Icardi. Icardi kendi gitti. Icardi.
Well, very effective play in possession.
Mario Icardi oynadı. Zaha'ya. Zaha.
Can he open them up here?
Wilfred Zaha verdi Icardi'ye. Icardi Ndombele defans.
Determined block.
Şimdi Ferdi Kadıoğlu.
Brilliantly blocked.
Ferdi oynadı. Szymanski. Szymanski çıkıyor. Szymanski. Szymanski oynadı Tadic'e. Tadic'ten tek pas Szymanski'ye.
Dzeko.
Szymanski'den Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko oynadı Fred'e.
He's very adept at protecting the ball.
Fred. Fred geliyor.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Szymanski, Edin Dzeko alamadı. Ndombele kesti topu. Ziyech. Hakim Ziyech. Bir pas düşüncesi. Fred girdi araya.
It's just a natural reader of the game, Fred.
Fred'den ileriye bir pas. Abdülkerim Szymanski.
That's useful play.
Sebastian Szymanski. Szymanski girdi ceza sahasına. Edin Dzeko.
A really sumptuous ball.
Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Terrific defending to stop them progressing.
Davinson Sanchez kesti topu. Davinson Sanchez ileri vurdu ve ilk yarı bitti.
Well, there we have it. We're at the halfway mark now, here at Wembley.
Gerçekten güzel bir ilk yarıydı. Fenerbahçe biraz daha önde gözüktü hani baskı olarak. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İzleyelim, görelim. Şimdi Icardi ile başlıyor Galatasaray.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Kerem Aktürkoğlu, Torreira. Aktürkoğlu, Torreira, Ndombele, Ndombele sürüyor. Ndombele, Crespo kayarak bir müdahale. Taç Galatasaray'ın. Kazımcan, Abdülkerim, Ndombele, Icardi, Zaha, Zaha, verdi, Icardi, Kerem, Kerem geliyor, Kerem, Kerem, araya Icardi, Mario Icardi, Kerem, Livakovic.
Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Teammates available. Oh, surely! Quite simply an opportunity wasted. Easy for the keeper.
Livakovic oynadı Osayi'ye, Osayi, Serdar Aziz, Serdar, Crespo, Fred, Fred geliyor, Fred, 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 Fred sürdü topu.
Serdar Aziz.
Bir çalım, faul.
Well, tackling like that, the onus is on the referee to take action potentially.
Kart çıkar mı? Çıktı. Torreira sarı kart yiyor arkadaşlar. Gerçekten sert müdahale.
And a yellow card it's going to be, Stuart.
Şimdi Tadic topun başında.
Yeah, the ref's got that right.
Tadic orta, Ziyech indirdi.
It's a yellow card all day long.
Clattered away.
Serdar Aziz topu tutmaya çalışıyor. Icardi kesti. Ndombele şimdi Zaha. Zaha. Wilfred Zaha hızlı gidiyor. Arkasında Crespo kovalıyor onu. Crespo yetişemedi. Osayi geldi.
Zaha.
Osayi. Zaha geri oynadı.
Can they take advantage?
Kazımcan'dan Kerem. Kerem'den Icardi.
Icardi.
Icardi'den mükemmel bir ara pası. Zaha!
They've opened the scoring in the derby, and I tell you what, you can hear a pin drop in here.
Wilfred Zaha ile Galatasaray öne geçiyor 1-0. Zaha'nın sevinci ekranlarda, takımın arkadaşlarının sevinci ekranlarda ve golü bir kez daha izleyelim arkadaşlar.
Well, as the replay shows, it all started with that perfectly weighted ball over the top of the back line.
Böyle Icardi aldı. Icardi'den mükemmel bir ara pası Wilfred Zaha bitiriyor.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Gerçekten güzel bir ataktı.
What an emphatic finish that is.
1-0 then.
Şimdi Fenerbahçe tekrar başladı. Szymanski. Sebastian Szymanski oynadı Fred'e. Fred. İleriye Tadic'e doğru Sacha Boey. Ziyech. İleri düşün, bir pas düşüncesi Djiku kesti.
Well, not the greatest pass, easily intercepted.
Şimdi Crespo. Miguel Crespo.
30 minutes to go then.
Oynadı Szymanski. Fred. Fred.
Szymański.
Szymanski. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Baktı etrafına, Edin Dzeko kendi sürdü.
Dzeko.
Edin Dzeko. Dzeko bir şut.
Gives it a go. And a body in the way.
Wilson Sanchez, orada bir faul olması lazım.
After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
Evet, faul verdi hakem. Sebastian Szymanski çıkıyor. Cengiz Ünder giriyor.
Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches.
Galatasaray'da da değişiklikler var. İrfan Can topun başında. İrfan Can Kahveci. Oradan güzel vurur. İrfan Can geldi. İrfan Can!
Creative artist at work. What a goal it was!
İrfan Can Kahveci gerçekten güzel bir gol atıyor. İrfan Can'ın sevinci ekranlarda. Takım arkadaşları böyle seviniyor. Gerçekten frikikten güzel bir gol attı. Muslera ne yapsın?
Well, this has everything, as you can see. It goes over the wall, starts outside the post, and then comes back in.
Muslera şu durumda ne yapsın? Frikik'e bakar mısın? <laughs> Muslera direkt de bütünleşmiş lan.
What a strike that is.
Galatasaray başlıyor.
So in business once more, on the back of that very important equaliser, 1-1.
Fenerbahçe beraberliği yakaladı ve durum yine eşit. Bakalım maçın kazananı kim olacak?
Boey.
Gerçekten güzel bir maç dönüyor.
It's with Davinson Sanchez.
Hani iki takım da kalitesini o sahaya yansıtıyor.
And the referee spotted the foul, but has played advantage.
Şimdi Sacha Boey oynadı Abdülkerim'e. Abdülkerim.
Kerem Aktürkoğlu.
Şu an her şey daha da böyle bir
Lucas Torreira now.
hızlaşmış durumda. Wilfred Zaha.
The attack continues.
Zaha geliyor.
They're making considerable progress.
Zaha. Zaha!
Great chance to make it a brace, but the keeper had his say.
Livakovic. Mükemmel çıkarttı Livakovic. Zaha'nın şutunda hani görmezden gelemeyiz.
Well, he has to get a second goal soon. He's been brilliant today.
Güzel bir şuttu. Ziyech açtı.
And it is substitution time.
Icardi.
Well, really stout defending there.
Ferdi. Ferdi Serdar.
Off the line.
Serdar'dan İrfan Can. İrfan Can'dan Tadic. Şimdi Tadic ile geliyor Fenerbahçe.
Well, just take a look at the stats.
Dušan Tadic.
They've certainly been creating opportunities, but they just haven't been clinical enough in front of goal.
Tadic. Tadic sürdü. Dušan verdi. Cengiz tekrar Tadic.
Some of their finishing has been really poor.
Tadic.
That has to improve at some point in this game.
Tadic baktı içeriye. Tadic kendi gitti. Torreira kesti. Tadic tekrar aldı. Cengiz. Cengiz'den Ferdi. Ferdi.
Could he give them the advantage?
Ferdi ceza sahasında Edin Dzeko.
And the fabulous
Edin Dzeko göndermeli bir gol sevinci yapıyor. Edin Dzeko, Fenerbahçe böyle seviniyor. Edin Dzeko ile Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor.
Well, as you can see, this was always coming.
Golün hazırlanışını izleyin.
They've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
Ferdi ve Dzeko. Gerçekten güzel bir goldü.
What a big moment in the dying embers.
Fenerbahçe 2-1 Galatasaray karşısında öne geçiyor.
Will it prove decisive here?
Şimdi Wilfred Zaha. Zaha, Ziyech. Galatasaray daha çok bastıracaktır bu golden sonra. Ziyech, Hakim Ziyech oynadı geriye.
Torreira.
Lucas Torreira. Torreira bir şut.
Takes aim. Good work to deny the opportunity.
Livakovic. Dominik Livakovic.
Well, this late corner could represent their last chance to equalise.
Ziyech. Ziyech içeri baktı. Ziyech orta.
Well, too close to the goalkeeper to really pose a threat.
Zaha, Livakovic. Dominik Livakovic. Livakovic uzun oynadı. Angelino indirdi.
Well, they're attacking, but time is the great enemy.
Ziyech. Ziyech oynadı.
Didn't quite go to plan.
Livakovic.
Well, after that mishap, the keeper can now exhale.
Livakovic uzun oynadı.
Well, the hand goes up apologetically.
Dzeko indirme Sanchez, Fred, Zayt, Zayt'tan Osayi, Osayi'den tekrar Dzeko.
That was a real lapse in concentration there.
And just 5 minutes remaining.
Dzeko, Ndombele kesti topu. Davinson Sanchez. Sanchez. Sanchez verdi Ndombele'ye.
Ndombele.
Ndombele.
It's with Hakim Ziyech.
Ndombele'den Ziyech. Ziyech'ten Icardi. Icardi'den Zaha.
Promising attack this.
Zaha'dan Ndombele. Zaha, Icardi, Zaha.
Zaha.
Gerçekten güzel paslaşmalar.
On to Torreira.
Ndombele, Torreira, Icardi, Livakovic alıyor topu.
And under pressure, that was a fine claim.
Etrafa baktı. Uzun bir top yolladı.
And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Dzeko ileriye gönderdi. Fred koşuyor. Abdülkerim, Sacha Boey ve son atak Galatasaray için son şans verdi, kesti Tadic ve hakem düdüğünü çalıyor.
Moving forward effectively. The referee blows for full time. It ends in a victory for the home team.
Derbinin kazananı Fenerbahçe.
No complaints from the fans here.
Well, Derek, it was a tight game.
Gerçekten güzel bir maçtı.
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaded it.
Galatasaraylıları biraz yıkan bir maç oldu.
A well-earned victory.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten güzel bir maçtı.
Well, as wily strikers go, Edin Dzeko has always been up there with the best of them throughout his career, Stuart.
Yordu beni de. Bir dahaki videolarda, bir dahaki video dediğim yine Galatasaray Fenerbahçe olacak.
Well, he was excellent today, and he gave them that all-important lead.
Kupa maçını simüle edeceğiz bu sefer de.
They just struggled to cope with him.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
His movement was so clever.
Bay bay.